Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Başarılı oyuncularımız Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyorlar. Poyraz ve Haziran karakterini canlandıran çiftimiz e, sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. İkiliye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.